Evet arkadaşlar, şu an Taksim Meydan'dayım. Kimse gelmeden hemen şuraya yanaşayım ben. Eğer kimse yanaşmadan ben oraya yanaşabilirsem biz bugün kesin burada kavga ederiz. Eğer yer bulabilirsem orada diyeceğim ki oğlum bakın lan işinize ha. Evet geliyor arkadaşlar. Sana bana gelen polis sana gelmiyor mu?
Buranın arabaları var zaten.
Geçen de aynısını yaptınız abi.
Meydan taksi.
Hani burada durak mı var?
Kim yaptı? Duramazsın abi. Burada beş araba var.
Ne?
altı araba almıyor.
Tamam. Yazanın nerede abi?
Benim durak Ya sana ne kardeşim, sen bela mısın?
Abi ben...
Sen hasta mısın? Yani kavga etmeye mi geldin buraya?
Hayır canım, ben ben sakat adam zaten.
Ya ne, ne işin var?
Bana vurmaya falan kalkma. Ben engelliyim.
Ya ben sana sar... Beni fazla gelmeye başladın. Allah aşkına al arabanı git be.
Şimdi ben sana, ben sana bir şey soracağım. Bir dakika.
Aa kardeşim sen manyak mısın?
Var ya geliyorsun ha vallahi bizi harbi
Nasıl bak?
Bak sen arabanın başına.
gerilmeye başladın. Oğlum bak git git yürü git lan git.
Bir, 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 kibar kibar soruyorum sana.
Git hasta etme beni lan.
Yani beni dövmeye kalkıyor. Ayıp denen bir şey var.
Kardeşim
Tamam ben şimdi polise söyleyeceğim. Polisle beraber geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an Taksim Meydan'dayım. Burada bir troll videosu yapacağım şimdi canlı yayında. Yine geçenki gibi içerik üreteceğim sizlere. Şimdi aşağıda yine adamları kışkırtacağım. Aşağıda ee, Firuz A taksi durağı var orada. Normalde orası taksi durağı değil ama çok eskiden taksi durağıymış tabi. Evet, o dayının yanına gidiyorum tekrar. Eğer orada görebilirsem diyeceğim dağılın lan ben geldim hesabı. Bu sefer gözlüklerimi de takacağım. Eğer yolcu çıkarsa yolcu da alırım yani. Ee, aşağıda araba yok. Bir yandan bizim için iyi bir durum bu. Ee, araba gelmeden yanaşmış oluruz oraya. Ama yolcu çıkarsa alırız yani. Kimse gelmeden hemen şuraya yanaşayım ben. Şimdi ben tur atıp geleceğim. Bu dayı neyse dur, arkasında yer vardı. Ben hemen oraya yanaşayım. Biz burada bugün olay yaşarız. Eğer kimse yanaşmadan ben oraya yanaşabilirsem biz bugün kesin burada kavga ederiz. Şu an bir aksiyon içerisinde olacağım için heyecan ritmi arttı bende. Kalbimde ritim bozukluğu var. Eğer yer bulabilirsem orada diyeceğim ki oğlum bakın lan işinize ha. Eğer şu öndeki araba oraya yanaşmazsa ben yanaşacağım oraya. Yanaşma şekerim, devam et. Devam et. Güzel. Bakalım ne gibi tepkilerle karşı karşıya olacağız bugün. Aynen. Şimdi bir tanesi geliyor. Geçsene sağımdan ya. Evet geliyor arkadaşlar.
Bak ikidir polis geliyor zaten, buraya sıkıştırıyorsun, şimdi daha çok gelecek.
Gelsin abi, ne yapayım yani.
Burada durma.
E, bu kaldır, arabaya geçiyor yanından.
Bu araba geçiyor da buranın arabaları var zaten.
E sana bana gelen polis sana gelmiyor mu?
Tam da buranın arabası var zaten.
Nasıl lan, ne, nasıl ya?
Ya bak orada Firuze Meydan yazıyor, taksi yazıyor.
Geçen de ge, ne yazıyor?
Firuze Meydan taksi.
Geçen de aynısını yaptınız abi. Hani burada durak mı var?
Kim yaptı? Durak burası kardeşim.
Hani nerede durak?
Ya bak git bizim sabah akşam akşam canımızı sıkma, git işte kardeşim,
Hayır, nerede dura durağı söyle.
Kardeş baksana bir dakika.
tabela yazıyor orada.
Bak biz dom bir dakika bir, bir, bir dakika bir dakika.
Firuze Meydan taksi yazıyor burada.
Tamam bir dakika abi, bir saniye.
Bir saniye abi bak bana,
Kibar kibar konuşalım.
Yani sen düz, sen Tersliyorsun yani böyle şey yapı yapı şey olarak geliyorsun.
bana bak bana. Şş, Kardeş, bu adamlar, bu adamlar, bu adamlar burada para ödüyor kardeşim.
Ha durmak istiyor mu? Gel benim beş milyar iki yüz cezam var bu köşede, öde o zaman.
Tamam bir dakika bir şey. Şimdi sakin sakin konuşalım. Burası gerçekten resmi bir durak mı?
Evet resmi durak.
Tamam ben de parasını vereceğim, duracağım burada.
Duramazsın abi. Burada beş araba var.
Ne?
altı araba almıyoruz.
Tamam parasını vereyim diyorum, durayım.
Almıyoruz baba altı araba. Zorla mı?
Kim durağın sahibi sen misin abi?
Evet benim durağın sahibi.
Gerçekten sen misin?
Evet benim durağın sahibi.
Yazan nerede abi?
Ya sana ne kardeşim, sen bela mısın?
Abi ben ben de girmek istiyorum durağa.
Sen hasta mısın? Sen ne? Ya biz sokmuyoruz, illa sokacak mıyız seni durağa?
E peki sizin burada madem resmi bir durağınız var. Burada hani bir tabela yok işte üç arabalık beş arabalık yerimiz var diye.
Ya seni... Tamam da kardeşim bak biz buranın çocuğuyuz. Biz buranın arabalarız yıllardan beri.
E biz de buranın çocuğuyuz abi.
Ben seni tanımıyorum baba.
E ben de seni tanımıyorum abi.
Ben doğma büyüme buranın çocuğuyum.
Ya sen buranın çocuğu, sen buranın çocuğu olamazsın.
Nerenin çocuğuyum abi ben?
Sen buranın çocuğu değilsin dayıcığım.
Nerenin çocuğusun?
Biz bak doğma büyüme buralıyız. Ben doğma büyüme meydanın çocuğuyum.
Sen de mi taksisin abi?
He?
Sen de mi taksisin?
Ben taksi durağına da bakan kahyayım. Taksi durağının da sahipleri kardeşim.
Tamam yazıhane nerede diyorum söylemiyor abi.
Ya kardeşim sen ne yapacaksın?
Yazıhanemiz de var. Her yerde de var yazıhane.
Sen ne
Nerede abi yazıhane?
Her yer yazıhane.
ne ne istiyorsun?
Nerede abi yazıhane?
Ne istiyorsun sen?
Adam seni tutmuyor burada kardeşim.
Sen
Adamlar
Abi öyle bir lüks yok
bak
yıllardır burada.
ki yani sonuçta belediye...
yolcu geliyor, yolcu yazan biliyor.
Senin de burada böyle durma lüksün yok öyle ortasında.
Tamam yandan araba, yandan araba geçiyor.
Devam et.
Ya baba senin derdin
Kardeşim devam et hadi.
Tamam şimdi yandan
ne?
Devam et, daha fazla
Senin derdin ne derdin?
araba geçiyor zaten. E bir derdim yok abi, yolcu alacağım.
çarptır yapma. Devam et.
Derdin yok da bak buranın arabası var bir. İkincisi bak yolcu az önce oradan gitti. Üçüncüsü polis ikidir tur atıyor burada. Yani derdin ne?
Madem bir dakika bir dakika.
Derdini bir bana söyle ki beni ben, yani kavga etmeye mi geldin buraya?
Madem bir şey söyleyeceğim. Hayır canım ben ben sakat adam zaten.
Veyahut da ne, ne için geldin?
Bana vurmaya falan kalkma. Ben engelliyim.
Ya ben sana vurmam.
Ha tamam.
Ama bak kardeşim biz burada duruyoruz. Senin durağın var Olivium. Olivium'a git baba. Git Olivium'a.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. De
Ben Olivium'a geldiğim zaman bana iş veriyor mu?
gel.
Ya niye geleyim? Benim durağım var burada.
E, değil abi çünkü benim orası resmi durak. Tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim şimdi bir dakika.
Dayı sen, sen şimdi sakatsın değil mi?
Ben sakatım ha.
Senden rica ediyorum. Beni fazla gelmeye başladın. Allah aşkına al arabanı git be.
Şimdi ben sana, ben sana bir şey soracağım bir dakika.
Ya
Madem resmi durak polisin gelmesinden niye korkuyorsun?
ya hemşerim al arabanı git diyorum sana, hala
Ya kardeş.
<laughs>
Ya bak engelliyim dedin bak.
uzatıyorsun ya. Al. Al bak bir daha geldi. Sen niye uzatıyorsun baba ya?
Şimdi, bana bir söyle, bana bir söyle.
Al.
Kardeşim gitsene hadi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Polisten niye korkuyor o zaman?
Allah Allah kardeşim sen manyak mısın?
Bak sen bizi var ya geriyorsun ha.
Nesin amına koyayım ya?
Vallahi geriyorsun sen bizi. Harbi gerilmeye başladın bizi.
Bak gitsene arabanın başına git.
Bak git buradan.
Bir arabanın başına git.
Tamam abi git.
Hadi git. Kardeşim. Bak arabalar gelecek. Ondan sonra ikinci araba geldi mi mecbur gideceksin.
Niye abi resmi bir durak mı diyorum, bir şey demiyor bana ya.
Resmi durak. İstanbul'un ilk iki durağından bir tanesi.
Tamam abi yazıhaneye rica etsem ben de girmek istiyorum dedim.
Ha, Olevium'dasın sen, git Olevium'a.
Ya
Tamam ben ya- çıkartırım, o önemli değil.
Bak ben on seneden fazla yaptım taksiciliği. Ben Olevium'a gittiğim zaman bana direkt yol veriyorlardı. Şimdi sen de yürü.
Ya o önemli değil şimdi de. Madem resmi durak niye polisin gelmesinden
Ya baba sen bela
Resmi durak kardeşim.
korkuyoruz?
olacaksın bize ha.
Hayır kork...
Sen git arabanın başına.
Oğlum bak git git yürü
Bir,
Git arabanın başına
git
bir, bir,
hadi.
lan git. Git hasta etme beni lan git.
kibar kibar soruyorum sana. Kibar kibar soruyorum.
İbo, İbo bırak bırak İbo, İbo tamam devam et kardeşim hadi.
Ya Rabbi.
Hadi devam et hadi
Hadi kardeşim.
Abi ama kibar kibar soruyorum yani beni dövmeye kalkıyor.
devam et. Bak ama bak.
Ayıp denen bir şey var.
Ya tamam öyle bir şey tamam.
Zorluyorsun.
Biz madem meslektaşı...
Kardeş bak
Meslektaşsın.
Hayır
Sana bir git
meslektaşı bırak zorlama
tamam ben
diyoruz, iki git
git.
gideyim
diyoruz,
Sen de
de
üç git diyoruz
meslektaşsın.
konuşuyorum yani.
lan.
Tamam gideyim de konuşuyorum yani ben şimdi.
Tamam git işte bırak.
Bak Arife günü mübarek, hiç kalp kırmaya gerek yok.
Bırak Esnafsınız git. O çocuk burada cezalar ödüyor kardeşim o çocuk.
Tamam ben şimdi polise söyleyeceğim. Polisle beraber geleceğim buraya.
Tamam git.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi? Burası resmi bir durak değil. Buradaki mevzulara bakın. Şimdi adamın başına bela olacağım ya. Uyuz oldum ben şimdi. Taksim ee, değil, Firuza, Firuza burası. Ee, Taksim'in az bir şey altı. Allah'tan engel, engelliyim dedim, yoksa harbiden beni paket edeceklerdi. Şimdi yukarıda polis var. Söyleyeceğim şimdi polise. Ben burada diyor beş milyar iki yüz elli diyor ceza ödüyorum diyor. Ulan param olacaktı, böyle çıkaracaktım vuracaktım suratına beş milyar iki yüz elli. Yemin ediyorum ha. <laughs> Polise gideceğim, şikayet edeceğim. Diyeceğim bana diyeceğim üzerime yürüdüler. Ki yürüdüler de yani. Şimdi bak trafik polisinin yanına gideceğim. Diyeceğim abi siz nasıl polissiniz diyeceğim ya. Burada artistlik yapmayı biliyorsunuz lan diyeceğim bana. Aşağıdaki taksicilerin yanına gitseniz diyeceğim. Şimdi ileride polis arabası var. Sağ tarafta göreceksiniz şimdi. Polis arabasını gördüğünüz yerde ben şimdi kamerayı çevireceğim içeriye. Hemen şurada sağda polisler, gördünüz mü? Onların yanına gidiyorum şimdi. Abi selamünaleyküm. Abi bir şey rica edeceğim ya.
Tabii.
Ya aşağıda e, taksi şu göbek var ya.
Tamam.
Fürü, Firuza göbek.
Tamam. Tamam.
Ya oradaki taksiciler yanaşmışlar oraya. Kovuyorlar beni. Diyorum ki burası resmi durak mı? Resmi durak diyor. Dedim o zaman madem öyle şey yazıhaneyi gösterin. Yazıhane de gösteremiyor. E ben yanaşmaya kalkınca da yolcu alacağım diyorum.
Sanki orada vardı ya ya.
Yok abi yok ya, öyle bir yer yok ya, yalan ya.
Tamam, hemen şikayetini yap. yüz elli beşi ara.
Hı?
Hem bir ekip iste. Kavga ediyoruz da biz burada da.
Ya dövüyordu abi, kameram falan var ya.
Ara hemen. Ara. Ekip geldi ya, git bakalım. Bir geçirsinler.
Tamam. Tamam abi sağ ol.
Dediğimi uygula.
Tamam abi sağ ol.
Kavga ediyoruz burada da ya da kavga çıktı da. Ara polis gelsin.
Tamam abi sağ ol. Şimdi polisten ben şeyi aldım. Talimhaneye gitti. Polis abi dedi ki yüz elli beşi aradı. Ulan arayayım mı polisi?